Bugün Minecraft'ta tam tamına bir milyon gün geçiriyoruz. Elimde zaman taşları, saatler, zaman makineleri, bir milyon gün hayatta kalabilecek miyim? Hadi birlikte görelim. Ve evet, Minecraft'ta tam tamına bir milyar milyon mil trilyon yıl geçireceğiz. Evet, yanlış duymadınız. Ve bu ilk günümüz. Gördüğünüz gibi sol üstte sıfır gündür hayattayız. Evet, sıfırıncı günümüz bu. Bir gün geçirmemiz gerekiyor. Ve burada mağaza kapısı var. Tahmin edin neler alacağız. Birlikte görelim. Tabi ondan önce bir günümüzü geçirmemiz lazım. Şimdi Minecraft'ta bir gün nasıl geçilir hemen onu gösteriyorum arkadaşlar. Ağaç kazıyoruz. Ağaç kazıyoruz. Oyun oynuyoruz. Arkadaş ediniyoruz. Selam. Merhaba. Ha, tamam, arkadaş edinemiyoruz. Yemek topluyoruz. Ve gün batımını izliyoruz. Ah, güzel bir gün batımı. Daha iyi ne olabilir ki? Ve bir günümüz doldu. Şimdi gidelim ve mağazadan neler alabilir? Uf, kapıya bak. Hadi gidelim. Ve uhu, bu ne ne? Burada gördüğünüz gibi günler var arkadaşlar. Bu günler kadar gün geçirmemiz gerekiyor satın alabilmemiz için. Oha, telefon. <laughs> Oha, çok merak ediyorum. Bu zaman makinesi sanırım. Oha. Oh, gezegen var arkadaşlar, tamam. Şimdi başlıyoruz. Şimdi bir günümüz olduğu için bir günlük bir şey alabiliriz. Efsanevi yatak diye bir şey aldık. Şimdi yatağımız bak, çiftçilik yatak bir de. Tamam, şimdi hemen bir tane kendimize bir ev yapalım. Biliyorsunuz daha bir milyon milyar yıl geçireceğiz ve bir tane evimiz olsun değil mi? Evimizi neyden yapacağımızı sormuyorum bile size arkadaşlar. Biliyorsunuz yani neyden yapabiliriz? Çok fazla bir seçenek yok. Ve işte e, evimiz hazır. Tamam, bu ilk evimiz ama şimdi yatağa Yatak tabii ki de üstünde yatacağım arkadaşlar, biliyorsunuz. Çatısı bu. Şöyle yatalım. Oo, oha, uyuyorum. <laughs> Şuna bakın. Bir dakika. Aa, bir gün geçti. Uyandım. Bir daha uyuyalım şöyle. Evet, biraz daha uyuyoruz. Bu arada ben de böyle uyuyorum. Gerçekten birebir uyuyuşum olmuş. Bir gün daha geçti. İki gün oldu. Tavuk, sen de uyuyacak mı? Gel. Yat yatağa yat, atla. Aa, hareket edebiliyorum. <laughs> Yatakta hareket ediyorum, oha. Tamam, şaka bir yana gerçek evimi yaptım arkadaşlar. Burası benim evim. Şurası şöyle yatağın olduğu yer olsun. Burada bir gece daha geçirelim hemen. Şöyle yerleştirmemiz gereken yani böyle mobil yatak bu arkadaşlar. Hareket ettirebiliyorsunuz bunu. <laughs> dokuz gün oldu ve bir günlük daha uyuyoruz arkadaşlar. Şöyle ağaç altında bir daha kestiriyoruz ve on gün oldu. Gördüğünüz gibi sol üstte on günümüz oldu. Şimdi gidelim mağazamızdan başka bir şey alalım. Şöyle gidelim hemen. Çok iyi açılmıyormuş kapı ya. Bakalım bakalım ona ne alabiliyoruz? Ona şöyle bir şey alabiliyoruz. Aa, Chester. beş yüz gün sonra Chester geleceğiz abi. Chester'da çok heyecanlıyım. Oha, uçan halı mı bu? İnanılmaz şeyler var. Çok merak ediyorum. Tamam. Şimdi hızlıca hemen bunu da alalım. Bu neymiş? Büyülü saat. Hmm. Bakalım büyülü saatimiz ne işe yarıyor? Şöyle tıklayalım. O, o açlık geldi. Oo, üç gün geçirdik ama oha. Anladım arkadaşlar olayı. Şu an bize üç gün geçiriyor bu ama o kadar karnımızı acıktırıyor ki. Bakın. Zamanda yolculuk yapıyorum her tıkladığımda ve çok fazla yaparsam midem bulanıyor. Tamam, anladım. Zamanda bu kadar hızlı gidersek normal. Hayır. İğrenç şu an, iğrenç. Tamam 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 tamam. Dur lütfen, dur lütfen dur. Tamam ama bu bayağı işe yarıyor arkadaşlar. Biraz daha zaman zamanda yolculuk yapmamız lazım. Bu büyülü bir saat. Sonsuzluk ve ötesine. Oo! Çok ileri gittim arkadaşlar.
Ben sizin yerinizde kusacağım. Tamam, keselim burayı. Ve ve şimdi sırada şu tırpan gibi bir şey var. elli gün istiyor bizden. Tarım bıçağı mı? Oha, tarım bıçağı diye bir şey var. Hadi bakalım deneyelim. Ne işe yarıyor? Bir daha geldiğimde Chester alacağım arkadaşlar. Ama en çok da şu telefonu merak ediyorum. Şuna bakın, uygulamalar bile var. <laughs> YouTube var. Şimdi tarım bıçağı tırpana benziyor bu arada arkadaşlar. Şimdi pasif diyor. Aa, aktif oldu. Ee? Oo, arkadaşlar şuna bakın. Tüm tarımlar bir dakika kendi kendine mi büyüyor? Bir saniye bir saniye, yok artık. Oha, oha şunun büyüme hızına bakın. <laughs> Oo, yemek sorunum çözüldü. Arkadaşlar yemek sorunum çözüldü. Ne varsa ekin, ne varsa ekin. Pancar mancar her şeyi ekin. Direkt kocaman oluyor. Dur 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 dur. Şimdi hepsini alalım, tamam mı? Hepsini alalım. Ektiğim gibi hemen doluyor. Ve yukarıda bana gün artıyor gördüğünüz gibi. Sol üstte bakın. Çok iyi. Baya baya işimize yarayacak bu arkadaşlar. Şuna bak. Oo. Oha. Bir dakika. Ne? İneğe vurdum ve <laughs> ağaç çıktı. Ne alaka? <laughs> Oh, şuna bakın. Vurma gücü de var bunun o zaman. Ağacı çeviriyor. Evet, doğaya ağaç kazandırıyorum. Etleri alıp biraz. Bilmiyorum mantıklı mı ama. Tamam, bunu sürekli aktif tutacağız arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çünkü sürekli bize gün kazandırıyor ama gün böyle sürekli açıp kapanacak arkadaşlar. Artık yapacak bir şey yok. Eve köylü gelmiş. Merhaba. Ev arkadaşım mı olmak istiyorsun? Tamam. Ee, o zaman dur bakayım. Sana da bir tane yatak ayarlayalım hemen. Gel. Senin yatağın burası, tamam mı? O, aa, yeşil işaretler çıkardı. Herhalde hoşuna gitti. Tamam, hoş geldin. Ee, ben bir trilyon yıl sonra geleceğim. Tekrar seninle buluşuruz. Umarım geldiğimde yaşlanmaz arkadaşlar. Bilmiyorum artık ama. Hadi o zaman tekrar gidelim. Bizi görmeden gidelim buradan. Aa, kaç. Kimse oda arkadaşının büyülü bir kapıdan geçtiğini görmek istemez değil mi? Şimdi sırada sonunda sevgili dostumuz Chester almaya geldik. Chester. Yo. <laughs> Tipe bak. Oha. Evet Chester gel buraya. Ha, geliyor. <laughs> Ne haber Chester, ne yapıyorsun? Bu sefer ne oldu bakayım? Oha, sağa tıklayınca bir dakika. Oo, on beş gün geçirtiyor sağ tıklayınca Chester. Chester dur, telefonu sonra alacağız. yetmiş beş bin gün geçmesi lazım Chester'ın. Sakin ol. Wow! Tamam, bunu da aktif yapalım. Abi burada aktif olmuyor arkadaşlar. Dünyaya gitmemiz lazım. Gel Chester, gidiyoruz. Dünyada işimiz var. Biraz daha gün kasmamız lazım. Ama artık bir dostum var. Yes. Ağzında da bir ok var. <laughs> Evet. Tarlacı köylü burayı toplamaya çalışıyor ama burada sandığından daha fazla çıkıyor. Bak abi. Bak bak bak. Nereye ek bunu? Adam işi bıraktı. Chester adam istifa etti. Neyse biz yönetiriz artık. Bu köyün yeni kralı biziz. O videoyu da izlemedinizse sağ üstten izleyebilirsiniz bu arada. Evet merhaba ev arkadaşım. O... Ulan bir dur, bir gece geldik. Bak yeni arkadaşım Chester'la tanış. Arkadaşlar bu gece gündüz çok hızlı olduğu için <laughs> uyuma komasına girdi. Kafayı yedi manyak. Tamam Chester, sonraki eşya için bize zamanda yolculuk yaptır. Uuu. Evet şu an Chester'a zamanda yolculuk yapıyoruz ama tavuk dışarıda kaldı. Sen de gel. Chester gel buraya. Hayır, goleme dokunma sakın. Goleme dokunma. Hayır hayır. Oo, iki bin beş yüz gün oldu arkadaşlar. Bir şey yok, bir şey yok, biz bir şey yapmıyoruz. Chester herkese göstermememiz lazım bunu. Bu gizli bir şey. Gel buraya. Tamam tamam. iki bin altı yüz gün oldu neredeyse arkadaşlar. Şimdi bir daha gidelim hemen. iki bin beş yüze şu uçan halı mı bu, ne böyle? Alaaddin halısı mı? Oha. Dur dur deneyelim bunu, çok merak ettim. Bir dakika, bu ne işe yarıyor şimdi? Böyle koyayım bunu. Oha, bu ne? Oha. Bir dakika, binebiliyor muyum? Oha.
Alaaddin halısını sürüyorum. <laughs> Uçan halı sürüyorum arkadaşlar. Ve bizi çok fazla hızlı gün kazandırıyor. Ve şunu da aktif hale getirelim. Şu an zamanda inanılmaz bir yolculuk yapıyoruz. Baksana direkt iki bin beş yüz oldu. Burada bir şey var. Dur dur dur. Pillager'ların mekanını basmanın vakti geldi. Sağa çek, sağa çek, sağa çek. Kal burada halı, sen burada. Tamam tamam. Ben geldim. İğrenç bir sesle geldim. <laughs> Kimse var mı? Oo, hop. Sizi ağaca dönüştüreceğim. Sen de ağaç ol. <laughs> Pillager mekanlarını da bastık arkadaşlar. Dünyadan hepsini yok etmemiz gerekiyor bunların. Bunlar tehlikeli. Halımız nerede? Halı buradasın değil mi? Halı da beni bekliyor. Şuna bakın. Çok iyi değil mi? Oha şurası ne böyle? Oo tamam tamam. Oraya şimdi gitmeyeceğim arkadaşlar. Oraya sonra videonun devamında bakalım bizi neler bekliyor. Çok merak ediyorum. Sağa çekiyorum. Tamam, çok puanım oldu yeterince. <laughs> Tamam tamam. Ay, pardon pardon. Halıyı alabiliyorum değil mi? Tamamdır, halıyı da aldık. Şimdi on iki bin, neredeyse on üç bin günümüz oldu. on üç bin gündür hayattayız. Şimdi bakalım sıradaki şey ne? Aa, bu ne böyle? Bir sözleşme, kağıt falan mı? Alalım. Orta çağ zamanları. Aa, bu parşömene benziyor arkadaşlar. Durun bakalım, deneyelim şunu, neymiş bu. Şimdi orta çağ zamanları da şunu şöyle basalım bir. O, oha nereye geldim? Arkadaşlar zamanda yolculuk yaptık. Bu ne? Bir dakika, bana bir şeyler vermiş. Viking orta çağ göğüslüğü mü? Viking pantolonu, Viking kaskı, şuna bakın. Viking oldum. Bir dakika, şu an geçmişteyiz arkadaşlar tamamen. Merhaba. Şu an hangi yıldayız? Orta çağ zamanlarındayız. Bu ne? Ücretsiz mi? Oo, bunlar ne böyle? Oha yay, ok. Şunların hepsini alalım. Oha şuna bakın. Sopa var elimde. Kolay gelsin reis. Ee, ne satıyorsun? Oha balta var. Bir anda geçmişe geldik <laughs> arkadaşlar. Ne oluyor? Çok tuhaf geliyor şu an her şey. Merhaba. Oo zümrüt, tamam. Kolay gelsin. Bu köyde başka neler var? Oha, oha kale var. Bu ne? Merhaba. Oo. Tamam artık kralım. Geçen videoyu izleyenler anladı. Şu an kralım. Geçen videoyu izlemediyseniz sağ üstten kral olduğum videoyu izleyebilirsiniz. Evet. Eski yerime oturdum, ne güzel ha. Güzel oldu değil mi? Oo, ok atma sesine bak. Çok iyi. Gerçekten orta çağlarda gibi hissediyorum şu an zırhımla birlikte. Şimdi orta çağda birinin önünde şöyle uçan halıya binsek ne, ne tepki verir acaba? Ben gidiyorum. Woo! <laughs> Şu koca köye yukarıdan bakalım bir de. Krallığa bak. Aa şurada iskele var. Şuraya park edeceğim. Burada birileri balık tutmuş ve artıkları kalmış herhalde. Bakayım başka bir şeyler var mı? Başka bir şey de yok zaten daha fazla. Ve geri geldik. Merhaba Chester. Nerelerdeydin sen? O, ben geçmişe gittim. Haberin var mı senin? Hiç umurunda değil hiç. Şimdi sırada şöyle bir şey var. Bu ne? Gülücüklü bir şey. Alalım. Eğlenmek mi? Tamam. Biraz eğlenelim o zaman. Bakalım nasıl eğlendiriyor bizi. Oha bu ne? Oo! Oha! Bu ne? Oha fırlıyoruz Chester. Şuna bak. Uhu! Oh! <laughs> Çok iyi. Başka ne işe yarıyor? Oha! Her zıpladığımızda iki bin beş yüz gün geçiriyormuşuz bununla. Bakın şimdi soldaki güne bakın. Şöyle hop iki bin beş yüz gün daha atladık şu an. Zaman zamanda zıplama yapıyoruz bildiğiniz. Şimdi bir iki bin beş yüz gün daha gidelim şöyle hop. iki bin beş yüz gün daha. <laughs> Çok iyi. Keşke gerçek hayatta da böyle bir şey olsa. Şöyle zamanda yolculuk yapsak. Hop iki bin beş yüz gün daha. Halıda bunu yapabiliyor muyuz?
Oo! Halı arkada kaldı. <laughs> Dur, halıyı unuttuk. Yanlışlıkla halının üstünden fırladık. Abi halı, halı yukarıda kaldı arkadaşlar. E, nasıl alacağız onu? <laughs> Of ya. Aldık başımıza iş Chester, görüyor musun? Bana blok getir, blok. Hadi blok kaz azıcık. Allah'tan söz dinliyor çocuk ha. Getirdin mi? Hop. Tamam, teşekkür ederim. altmış dört tane oldu. Oha, bayağı hızlı kazmışsın ha. Şöyle hemen gidip şu halımızı alalım ya. Halı yukarıda kaldı ya, inanılmaz. Chester sen dur, bekle beni, tamam mı? Bir yere ayrılma. Çocuk gibi bu da var ya. Tamamdır. Chester tut onu. Geliyorum ben de. Tamamdır, halımızı da kurtardık. Şimdi tekrar gidelim. Bakalım bu sefer ne alabiliyoruz? Telefon almak istiyorum. Aa, bir dakika, telefon önce başka şeyler var, bir dakika. Daha çok gün kasmamız lazım. Şuna bakın arkadaşlar. Oha. Bu ne? Yeşil bir şeyin içine giriyor Chester, şuna bak. <laughs> Bu da kara delik gibi bir şey, bilmiyorum, gezegene de benziyor. Tamam, şu zaman makinesi ve şunu almaya geliyorum abi. Abi telefon da var. Of, çok heyecanlıyım, dur dur. Şimdi bu ne? Hızlandırma diye bir şey geldi. Bu neymiş? bin beş yüz gün geçirdim, geçirtebiliyormuş bakalım. Aa, bu ne? <laughs> Arkadaşlar şuna bakın. Dans ediyorum. <laughs> Abi Chester. Chester da dans ediyor. Chester. <laughs> Yes. O O, oha çok iyiymiş. Bir dakika, hem bunu açıyorum tamam mı? Hem zamanda şöyle ileriye gidip hem de havada dans ediyorum. <laughs> Artık daha ne yapayım? Chester'da dans etmesi çok iyi olay değil mi? yüz bin yaptık şu an. yüz bin gün geçti arkadaşlar. yüz bin gündür hayattayız ya. İnanabiliyor musunuz? Dünya rekoru kırdık Chester şu an. Hadi o zaman sıradaki eşyamızı alalım. Telefondu sanırım. Bakalım bakalım bakalım. Telefon paramız yetiyor değil mi? Şu tahta parçasını aç ve bir tane telefon al. Oha şuna bak. Elinde uygulamalar gözüküyor. O ne? Snapchat var. Google Play var. <laughs> Bir sürü oyun var. Google var. Reddit var. Her şey var arkadaşlar. Mail var. Bir dakika, ne işe yarıyor şimdi? Bunu tıklayınca ne olacak peki? Aa, ne oluyor? O! Oha! Geleceğe mi geldim ben? Merhaba. Oğlum niye bu kadar kalabalık? Arkadaşlar. Bu ne böyle? Oha ne oluyor? <laughs> Ee, merhaba. Geleceğe geldim şu an. Oha. Burada binalar var ve bu ofis gibi bir yerler herhalde. Yüksek yüksek binalar var arkadaşlar. Kolay gelsin reis. Na- nasıl bir iş bu? Lan na, na, ne yapıyor bu? <laughs> Oha, bilgisayar var. Tamam. Uzak duralım arkadaşlar. Bunlar pek iyi değil. Gelecekte ne hale geldiğimizi görmek bile istemiyorum şu an. Merhaba, siz ne yapıyorsunuz? Bilgisayar. Ee, birazcık bilgisayar açın, bilgisayar oynayacağım. Ee, abi C S, C S iki çıkmış, C S iki oynayacağım. Counter Strike açar mısın? Galiba açılmıyor ya. Oo, ben geleceği hiç sevmedim ya. Niye, ne yapıyorsunuz siz burada, bilgisayar açmıyorsunuz? Geri geldik arkadaşlar, oradan da kurtulduk. Şimdi sırada iki yüz bin gene şöyle bir şey var. Bu ne olduğunu bilmiyorum ama alalım. Buz odası. Tamam, bu buz odasını deneyeceğiz arkadaşlar. Sıradaki şeyimiz bu ne böyle? Bu saat gibi duruyor ama bunu anlamadım, baksana. Bir sıvının içine girip çıkıyoruz galiba. Bir şeyler oluyor. Tamam tamam, son üç tane kaldı ve yedi yüz elli bin gün sonra gezegen alacağız. Oha çok merak ediyorum. Tamam, şimdi buz odasını deneyelim hemen hızlıca. Şimdi buz odası ne işe yarıyor bilmiyorum. Bir dakika, sandığım şey mi?
Oo arkadaşlar şuna bakın. Oha. Şu an kendimi dondurdum ve zamanda on bin gün gittik arkadaşlar. on bin gün ileriye gidiyoruz. Bunu zenginler yapıyor sadece. Kendilerini donduruyorlar ve zamanda ileri gidiyorlar. Ondan yapıyoruz. Bir dakika bir dakika biraz daha yapabiliyor muyum? Ay şuna bakın. Dondum ve zaman inanılmaz hızlı gidiyor şu an. Sol üstte bakın. Chester sen hangi yıldasın? Sen de gel bak gel. Birlikte donalım. <laughs> Bir tane hareket ettirebiliyorum. <laughs> Çok iyi. Araba, arabaya dönüştüm sanki. Ama bu sabit bir şey aslında. Bir dakika aklıma bir şey geldi. Hem şunu açıp hem de bir de şuna basarsam. <laughs> Oh, kendime araba yaptım. Zamanda yolculuk yapan araba yaptım kendime. Selam abi arkadaşım. Nasılsın? Dans edelim mi? Vay, o da dans ediyor. <laughs> Beklemiyordum bunu. <laughs> Ya evet, ev arkadaşlarınız doğru söylüyor arkadaşlar. Bakın o da sizle birlikte dans ediyor. Yes, bunu unutmuştum ben. Golem dans edelim mi? Yes. Herkes benimle dans ediyor. Elimdeki eşeği çok iyi kullanıyorum. Tamam da kendimize dondurduk. Sırada bakalım ne var bizi bekliyor. En son eşya kara delik, onu çok merak ediyorum. Hadi bakalım gidelim. üç yüz elli bin güne şunu alacağız arkadaşlar. Zaman taşı mı? Oha, zaman taşı. Daha geldiğimizde şunu alacağız beş yüz bine ve yedi yüz elli bine de bunu alacağız. Kara deliği çok merak ediyorum. Kara delik de değil o, gezegene benziyor. Kara delik değil o. Zaman taşı diye bir şey var. Bu şimdi ne işe yarıyor bilmiyorum. Şöyle hemen deneyelim. Bu neymiş? Zaman taşı aktif. O ne oluyor? yedi bin yüz elli gün geçiyor. yedi bin yüz elli gün geçirip duruyoruz şu an. O zaman duruyor. Şuna bakın. Bir dakika. No, şu an zaman mı durdu? Aa, evet. O kadar hızlı zamanda yolculuk yapıyorum ki zaman duruyor. Şuna bak. Kimse hareket etmiyor. Her şey durmuş, her şey donmuş. Artık bu dünyada sadece ben ve bana abone olanlar var. Hala abone değilsen hemen şu an abone ol. Yoksa donarsın. Gördüğün gibi aynen böyle kalırsın. Şuna bak. Donmuş. Uyan. Şimdi beni donduruyor mu? Ha, beni dondurmuyor. Şöyle bir şey deneyelim. <laughs> Oha, şuna bak. Havada donuyor. Oha. Evet. Uçan bir koyun görmüş müydünüz daha önce? İşte ben size göstereyim <laughs> arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hop geri başlatıyorum. Çok iyi. Sadece bende işe yaramıyor. O kadar. Bak mesela şimdi şu tavuğu şöyle vurup havada tutarsak evet kanatlarını çırpıyor ama asla hareket edemeyeceksin küçük tavuk.
Asla.
Merhaba. Sırada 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 ne varmış? Sırada şunu oluyoruz. Zaman makinesi mi? Oha. Şuna bakın. Tamam hadi bakalım şimdi zaman makinesi kullanalım. Bak, burası neresi böyle? Oha. Zaman makinesinin içinde miyiz şu an? Bir dakika buna basalım. O. Oha. Zamanda yolculuk yaptık sanırım. Merhaba. Burası neresi böyle? Merhaba. Oo, bu ne? Bu ne? Hayır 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 hayır. Arkadaşlar galiba geleceğe geldik. Dur. <laughs> Tamam. <laughs> Allah'tan zaman taşım var. Evet. Öyle sıraya dizilirsiniz işte. Siz kimsiniz? Nesiniz? Ne yapıyorsunuz burada? Derdiniz ne? Bak bir dakika bana saldırmayın, konuşalım. Hop. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar bunlar çok hızlı. Manyak mısınız siz? Ağaca dönüşün. Ağaca dönüşün. Kaç. Tamam. Bir dakika şu an neredeyim bunu bile bilmiyorum ki. Bunlar beni peşimi bırakmayacak. Aa, gelecekteyiz arkadaşlar. Uzak dur. Hayır. Ağaç ol.
Aa çabuk. Hayır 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 hayır. Oha, burada daha fazla var. Bu ne? Ne yapıyorsunuz siz burada? Gerçi adamlar burada yaşıyor. Nasıl <laughs> almışsın? Hayır. Bir kalbim kaldı, bir kalbim kaldı. Hayır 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 hayır. Kaçmam lazım, kaçmam lazım, kaçmam lazım. Çok hızlı koşuyorlar. Durduruyorum. Ve şuradan da kaçıyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar zaman duruyorken bunu kullanamıyorum. Hayır. Oh, yarım kalbim kaldı. Oh, oh, burası neymiş böyle? Zamanı durdurunca halıyı da kullanamıyorum. Unuttum ben onu. İnanılmaz, gelecekten geldik bildiğiniz arkadaşlar. Bir dakika atlasam şöyle. Oo, ağır çekimde iniyorum. Aa. Vay be. İnanılmazdı. Ve geldik en son şeyimize bakalım. En son eşyamız nerede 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 nerede? Ohan da burada. Kara delik midir, gezegen midir nedir? yedi yüz elli bine de bunu alıyoruz. Kara delikmiş adı. Gezegene benziyor. Bir dakika deneyelim hemen, çok merak ediyorum. Chester, hazır mısın? Gel bakalım. Buraya yerleştiriyorum. O o o ne oluyor? Hayır hayır hayır, kaçamıyorum kaçamıyorum. Ejder sesi geliyor, ne oluyor? Oo, bu ne? İskelet ejderi, bu ne? Ne oluyor? Arkadaş... Eee... Arkadaşlar ee, ne? Oha, şuraya bakın. Tüm köyü ende çevirmiş. Ejderi öldürdü ve iskeletini çıkardı arkadaşlar. Oha, şuna bakın. Her yer ende dönüştü bir anda. Oha, bu kadar mıydı? Arkadaşlar sanırım tüm köyü yok ettik. Ejder'in iskeleti çıkacak kadar yok ettik onu. Eğer videoyu buraya kadar izlediysen yorumlara zaman yazın. Sağ taraftan kral olduğum videoyu, sol taraftan da her şeyi kazabildiğim videoyu izleyebilirsiniz. Kral olduğum videoyu izleyin. Çok güzel bir videoydu o. Çünkü kral oynuyordum çöplükten gelip. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Beğenmeyi unutmayın. Bye bye.